Herkese merhabalar. Euro 2020'deki A grubundaki yolculuğumuz devam ediyor. Özellikle milli takımımızın rakiplerine odaklandığımız bu bölümde sıradaki takımımız Galler. İtalya'yı sevgili Emre Özcan'dan dinlediniz. Fatih Demireli İsviçre tarafını analiz edecek. Bende de Galler tarafı var ki Galler'in peri masalına bakmak aslında bir açıdan da çok ilginç. Çünkü Avrupa Şampiyonası tarihini genelde düşündüğümüzde işte ilk akla gelen peri masalları ki bu tanımın da bu klişenin de çok aşınmış olduğunun farkındayım artık. 2004 Yunanistan'dır. Özellikle radikal savunma prensipleriyle Otto Rehhagel'in. Aynı şekilde 92 Danimarka milli takımı ki işte Möller Nielsen teknik direktörlüğünde takım içi krizleri aşarak geldikleri macera gerçekten de çok etkileyicidir. O yüzden de 92 Danimarka ile 2004 Yunanistan hep yan yana konulur. Fakat işte Avrupa Şampiyonası ya da Euro tarihine baktığımızda sadece kazananlar değil aslında o sürprizleri yapanlar. Yarı finale çıkanlar da bazen turnuvayı tanımlayan takımların başında geliyor. 2016 Galler bunlardan biri aslında. Nasıl 2008'de Rusya ve Türkiye Euro 2008 tanımladıysa, Euro 2016'nın tarihini yazacak biri de, hikayesini yazacak biri de o Galler milli takımından bahsetmeden geçemeyecek elbette. Kenarda Chris Coleman'ın karizması, saha içerisinde Gareth Bale'in inanılmaz liderliği ve oyunu. Yani sadece attığı iki farklı frikik golü değil, oyun içindeki performansı, liderliği, belki de Real Madrid kariyerinin büyük bir kısmında görmediğimiz oyun aşkı. Aynı şekilde Aaron Ramsey'nin sarı saçları, Robson Kanu'nun dönüşü ki Cruyff'u andıran bir dönüştü hatırlayacaksınız. Bütün bunlar 2016 macerasından aklımızda kalan detaylar arasında. Bu Galler'in hikayesine derinlemesine girmeden önce, stratejisine bakmadan önce ki çok ağır bir taktiksel analiz yapmayacağız burada. Herhalde Galler'in şöyle bir son 10 yılına, hatta belki de biraz daha geçmişine, mazisine bakmak iyi olacak. Çünkü uluslararası anlamda Galler milli takımı dediğimizde aklımıza çok parlak başarılar gelmiyor. Yani bir kaçış yapmadım ben burada 2016'yı seçerek. Çünkü 2016 zaten onlar için bir referans noktasıydı. Ondan önce aslında iz bıraktıkları son büyük turnuva neydi diye sorarsanız 1958 Dünya Kupası'na kadar gitmeniz gerekiyor. 1950'lerde bir altın jenerasyon yaratıyorlar, yakalıyorlar daha doğrusu. Ve o dönemde Macaristan, Meksika ve İsveç'in olduğu bir gruptan çıkarak Brezilya ile eşleşiyorlar. Çeyrek finalde Brezilya'nın karşısına çıktıktan sonra da 1-0 mağlup oluyorlar. O maçın bugünkü önemi elbette Galler tarihinde çok ciddi bir yeri olması. Ama aynı zamanda Pele'nin, ki 1958 Dünya Kupası Pele'nin çıkıştır bildiğiniz gibi. Pele'nin ilk uluslararası golünü attığı takımdır büyük turnuva içerisinde Galler aslında. Ve o yüzden de hatta 1958 takımına dair yazılan bir kitabın başlığı Nasıl Pele Kalbimizi Kırdı adını taşır. Yani 1958'den 2016'ya kadar gittiğimizde Galler büyük futbolcular çıkarıyor mu? Kesinlikle çıkarıyor. Yani Ryan Giggs'i anmadan, ki bu takımın bir süre önce teknik direktörüydü. Ryan Giggs'i anmadan, Mark Hughes'u anmadan, Ian Rush'ı, Neville Southall'ı anmadan Galler tarihini anlatmak çok zor. Ama bugünkü milli takıma gelmeden önce uğraması gereken bir durak var kesinlikle herkesin. O da 2010'ların başı. Çünkü 2000'lerin ilk 10 senesi sona ererken John Benjamin Toshack döneminde hayal kırıklığı yaratan bir Galler milli takımı var. Fakat Toshack'ın görevden ayrılmasından sonra aslında 40'lı yaşlarının başında futbolu bırakan, futbolu çok geç bırakan, işte futbol kariyeri 90'ların başında o Harry Wilkinson'la Leeds United'ın şampiyon kadrosunda yer almak olan, Premier Lig'de müthiş bir kariyere sahip, hiçbir zaman belki çok büyük bir saha içinde şovmen ya da çok büyük bir yaratıcı olmayan ama her zaman taraftarların çok sevdiği Gary Speed başa geliyor. Ve Galler milli takımında gerçekten de çok önemli değişiklikler yapıyor. O dönem özellikle işte bu takımın iskeletine dair incelemelerde bulunan yazarlara, taraftarlara baktığımızda hep söyledikleri bir şey var. Galler milli takımını modernize eden, Galler milli takımına devrim yapan isim Gary Speed diyorlar. Hatta Sokrates'in şu anda piyasada olan Euro 2020 sayısını alırsanız çok değerli arkadaşım Arhan Atapilavoğlu'nun Aaron Ramsey ile bu takımın yıldızlarından biriyle yaptığı röportajı bulabilirsiniz ki Aaron Ramsey orada şöyle bir ifade kullanıyor. Gary her şeyin değişmesini sağlayan kişiydi. Nasıl Arsene Wenger Arsenal'e geldiğinde bir devrim başlatmıştı. İşte o devrimin aynısını Gary Galler için yapmıştı. Doğru antrenör ekibi, sağlık çalışanları, profesyoneller, yediğimiz yemekten koştuğumuz mesafelere kadar her şeyle ilgileniyordu. Eğer Galler bir Avrupa Şampiyonası'nda oynadıysa bu sürecin başlamasını sağlayan kişi Gary'ydi diyor. Yani aslında Euro 2016'yı biten bir macera olarak konumlandırmıyor ve Euro 2016'nın başlangıcını 2014'te, 2015'te oynanan eleme maçlarına koymuyor. 2010'lara koyuyor. Yani Gary Speed'in takımın başında olduğu o 10 maça koyuyor. Hatta şöyle de çok güzel bir ifadesi var. 2016 sayesinde biz hayallerimizi gerçekleştirdik ama o hayalleri kurmamıza neden olan kişi Gary Speed'ti. Fakat Gary Speed sadece 10 maçta bu takımın başında kalmıştı. Hikayeyi biliyorsunuz zaten. Çok acı bir şekilde, çok trajik bir şekilde bir BBC yayınına katıldıktan sonra gece bir partiye gitti ve ertesi sabah garajında intihar etmiş şekilde bulundu. Gary Speed'in intiharı aslında 2010'ların başında Aaron Ramsey'le, Gareth Bale'li, Joe Allen'lı bu yeni jenerasyonun tam parlama yapmak üzere, tam patlama yapmak üzere olduğu dönemde takıma büyük bir darbe indirmişti. Arkasından Gary Speed'le birlikte oyunculuk kariyeri olan, Gary Speed'le çok yakın arkadaş olan ve benzer yaşlarda aslında görünüş anlamında da benzeyen Chris Coleman başa geldi. Ama Chris Coleman'ın başa geldiği o dönemde bile 2014 Dünya Kupası elemelerine bakın, başarısız bir Galler görürsünüz. Yani o çıkışı yaparken bir anda aşağı inen bir Galler görüyordunuz. Çünkü neden? Gary Speed'in intiharı bu jenerasyon üzerinde Aaron Ramsey ve Gareth Bale başta olmak üzere büyük bir darbe vurmuştu. Hatta o dönemde bu takıma merkez olacak bazı hamleleri de Gary Speed yapmaya başlamıştı. Yani şu anki Galler milli takımına biz baktığımızda bu takımın evet kontratak odaklı bir takım olduğunu görüyoruz. %20'lerde %30'larda topu almak istiyorlar. Hatta topun rakipte olması onlar için bir avantaj. Bir şok presle, kontra presle hızlı çıkarak 2-3 pasla rakip kaleye gitmek istiyorlar. Ama bu futbol içine, yani fizikselliğin ağır olduğu, sert çalışılan bu futbolun içine topu kontrol etmeyi ilk getiren antrenörlerden biri Gary Speed'ti. Takımın dizilişini 4-3-3'e de getirmişti ve 4-3-3 ile birlikte Biraz daha topu kontrol etmek isteyen, hücumda tek bir plana bağlı kalmayan bir takım yaratmaya çalışmıştı. Hatta o dönemlerde 20'li yaşlarının başında olan Aaron Ramsey ilk kaptanlığını da o veriyor. 2016'ya baktığımızda, evet 2016'ya gelirken Chris Coleman başa gelmişti. Chris Coleman ilk döneminde hemen Gary Speed'in felsefesini ve dizilişini değiştirmedi. Kendi metotlarını hemen uygulamadı ama Dünya Kupası elemelerinden sonra Euro 2016 elemelerinde bu takımda çok ciddi taktiksel değişikliklere imza attı. 3-5-2'ye döndürdü takımı. Özellikle orta sahanın biraz daha kalabalıklaşmasını, yine takımın kontrole çıkmasını istedi ama topla birlikte de bir şeyler yaratabilmesini istedi. Gareth Bale kullanımında, Aaron Ramsey kullanımında Gary Speed'in tanıdığı özgürlüğü biraz daha arttırmaya çalıştı. Hatta Gareth Bale'i ileri uçta ki kariyeri o dönemde Tottenham'dan Real Madrid'e giderken artık bir süperstar statüsüne ulaşmıştı. Onu hem forvette kullandı hem orta sahaya gelen bir oyuncu olarak kullandı. Dönem dönem kanata çıkmasına izin verdi. Aynı şekilde Aaron Ramsey'i orta sahanın ortasına koydu ama onu klasik bir 6, 8 ya da 10 numara olarak konumlandırmadı. 3 farklı rolde de istediği gibi onun özgür ruhunu sergilemesini istedi ve Chris Coleman'la Euro 2016 macerasının nasıl olduğunu biliyorsunuz. Yani Slovakya maçından başlayarak işte Gareth Bale'ın o ağızları açık bırakan Slovakya frikiğinden başlayarak arkasından İngiltere maçı ki muazzam bir maçtı Lans'ta. Öne geçmişlerdi, sonrasında dramatik bir şekilde kaybettiler. Arkasından Rusya galibiyeti yine Gareth Bale'ın başrolünde oldu. Devamında kısır bir maç belki ama Kuzey İrlanda'ya karşı yine Gareth Bale'in aktör olduğu, Aaron Ramsey'nin aktör olduğu 1-0'lık bir galibiyet elde etmişlerdi. Ve sonrasında da belki de Galler milli takımlar tarihinin en referans maçlarından birinde Belçika'ya karşı 3-1'lik olağanüstü bir galibiyet elde etmişlerdi. Ve o maçta işte Chris Coleman'ın istediği, Gary Speed'in istediği, bugün Galler'de belli ölçülerde kırıntılarını gördüğümüz oyun felsefesine rastlamıştık. Yani sadece rakibin hata yapmasını beklemeyen, Belçika gibi topa sahip olan takım 1-0 öne geçtikten sonra bile onlara cevap verebilen, yani 1-1'i getirebilen, arkasından Belçika baskısı arttıktan sonra o Belçika baskısına inanılmaz hızlı hücumlarla cevap veren ve devamında işte Robson Kanu'nun o ikonikleşmiş dönüş hareketini yaptığı ve maçı çözdüğü 3-1 ile gelen bir galibiyet. Yani bugün muhtemelen Galler futbol tarihini yazmak isteseniz 1958'deki o Brezilya maçı yazılacaktır ama herhalde başlangıç noktanız 2016'daki Belçika maçı olacak. Ve orada da Aaron Ramsey faktörü en az Gareth Bale kadar öndeydi. Ashley Williams kaptan olarak duran toplarda müthiş iş çıkarmıştı. İşte savunmada çok az gedik verdiklerini gördük. Orta sahada Joe Allen ki Aaron Ramsey ile birlikte turnuva takımına girmişti. İleride Robson Kanu hem bir klasik forvet gibi oynayabiliyordu, top indirebiliyordu. Hem de onun açtığı boşluklara Gareth Bale ve Aaron Ramsey giriyordu. Gareth Bale en önde oynayan oyuncuydu ama o da aynı şekilde savunmacısını kendisiyle birlikte farklı noktalara çekip Aaron Ramsey'e fırsatlar yaratabiliyordu. Yani o Galler aslında az şans bulup o bulduğu şansları çok iyi değerlendiren bir takımdı. Zaten turnuva istatistiklerine baktığınızda Aaron Ramsey'nin özellikle İşte Kevin De Bruyne, Payet, Mesut Özil, Eden Hazard gibi oyunculardan sonra en fazla kilit pas veren, en fazla pozisyon yaratan oyuncu olduğunu görüyorsunuz. O özgür ruh, Gary Speed'den başlayarak Chris Coleman'a devam eden özgür ruh Galler'e farklı bir açı getirmişti. Sonrasında 2017 ile birlikte özellikle Chris Coleman'ın gidişi Galler'de bir deprem etkisi yarattı ki Chris Coleman'ın aslında antrenörlük kariyeri de sonrasında çok parlak geçmedi. Sunderland Till I Die belgeselinden onun kariyerinin inişlerini bilirsiniz. Fakat devamında bir efsane bu takım başına geçti, Ryan Giggs. Ve Ryan Giggs'in gelişiyle birlikte aslında Galler tekrar daha farklı bir hüviyete büründü. Yani Galler'i o yıllar içerisinde alıştığı üçlü savunmadan çıkaran, dörtlü savunmaya döndüren Giggs biraz daha Liverpool modelini takip etmek istiyordu. Hatta bütün röportajlarında bu Liverpool modelinin öneminden bahsediyordu. Evet, Aaron Ramsey ve Gareth Bale hala bu takımın başrolündeydi belki ama o 2016'daki jenerasyon yavaş yavaş değişiyordu ve arkadan işte Daniel James gibi çok önemli, işte Rodon gibi çok önemli oyuncular geliyordu. Bu takımda Taylor Roberts gibi çok önemli, daha yeni oyuncular başrole oturmak üzereydi. Ve Giggs biraz böyle Liverpool'un hücum üçlüsünü andıran bir formasyonu tercih etmeye başladı. Yani tabii ki Gareth Bale yine merkezdeydi ama Gareth Bale'i forvetten alıp sağ kanada doğru götürmeye çalıştı. Çünkü Gareth Bale'in o sağ kanatta rakibi görerek özellikle rakip beklerin üzerine hücum yaptığı formasyonun ki rakip bekleri kovalamasını da istemedi Gareth Bale'den, bu takım için çok daha önemli olabileceğini düşündü. Aaron Ramsey'nin sakatlıkları can sıkıcıydı belki ama farklı çözümlerle ileride özellikle Daniel James ve Gareth Bale'i biraz böyle kendi ifadesiyle Salah ve Mane gibi kullanarak, onların önünde de Harry Wilson'ı Firmino gibi sahte dokuz gibi kullanarak hem de bir golcü oyuncu gibi konumlandırarak aslında farklı bir formasyon yaratmıştı. Kaldı ki zaten oyunlarıyla da evet çok gol atmadılar, çok şans yaratmadılar belki ama başlangıçtaki şoktan sonra Ryan Giggs'i antrenörlük kariyerine tekrar gözden geçirmesine, hatta ben bu iş için doğru insan mıyım diye düşünmesine kendi ifadesiyle yol açan başlangıçtan sonra aslında çok iyi bir performans verdiklerini gördük. Azerbaycan maçı, Macaristan maçı, elemelerin sonuyla birlikte aslında koronavirüs öncesinde, pandemi öncesinde Galler oyununu rayına oturtmuştu. Fakat geçen sene bu turnuva düzenlenseydi, Ryan Giggs tarihinde düzenlenseydi Ryan Giggs bu takımın antrenörü olacaktı. Fakat pandemiyle birlikte turnuva ertelendikten sonra Ryan Giggs'in özel hayatında yaşadığı skandallar, parçası olduğu olaylar milli takım kariyerinin bir noktada sona ermesine neden oldu. Kız kardeşinin ve uzun süreli kız arkadaşının kendilerine şiddet uyguladığını söylemesinden sonra Ryan Giggs hakkında bir dava açıldı kadına şiddetten. İki farklı şikayet üzerine bir dava açıldı ve bu takımı beraber çalıştırdı. Yani asistan koçu olan Rob Page de Galler yola devam ederken Ryan Giggs'in bu takımın başında yer almamasına karar verildi. Sonrasında Rob Page geldi. Rob Page de takımı 3-4-3'e dönüştürdü. Yani tekrardan dörtlü savunmayı çıkardı. Tekrardan üçlü savunmaya döndü ve turnuvaya gelirken üçlü savunma oynayan yine Gareth Bale'in kanatta rol aldı. Aaron Ramsey'nin evet sezon boyunca az forma giydi ama ne olursa olsun bu takımın merkezinde oldu. Harry Wilson ya da Moore'un da forvette. Moore biraz daha klasik bir santrafor olarak oynayacak ama Harry Wilson biraz daha sahte dokuz olarak oynayacak. Bir Galler'le karşı karşıya geleceğiz. Bizim grubumuz belli açılardan çok ilginç. Yani diğer programlarda da konuşulmuştur ama net bir zayıf takım yok. Evet, İtalya öne çıkıyor belki ama Galler'in de kendi üstüne gelen takımlara karşı, belki Türkiye gibi ona karşı topa sahip olacak takımlara karşı çok rahat çözümler üretebildiğini unutmamak lazım. Az önce de vurguladım. Çok gol atan, çok şans yaratan, çok rakip kaleye gidebilen bir takım değil Galler belki ama fizik güçleri yerinde. Kalede bir problemleri var. Üç kalecileri de bu sezon çok oynamadı. Ama savunma hatları şu anda oturmuş vaziyette. Ve orta sahada baktığımızda, orta sahadan itibaren hep aslında dünyanın en iyi kulüplerinde forma giymiş oyunculara sahipler. Yani Gareth Bale belki kariyerinin son baharına girdi ama hala emekliliği düşünmediğini söyledi ve Tottenham'da özellikle sezonun sonunda bulduğu şanslar, çift taneli gollere ulaşması biraz onun moralini yükseltti. Evet, Aaron Ramsey Juventus'ta harika bir sezon geçirmedi. Sakatlıklar, problemler, kadroda kendine çok yer bulamaması kariyerinin bir geri adım atmasına neden oldu belki ama bu turnuva sonrasında yeni bir takıma gitmek istiyor ve son büyük kontratını yapma amacını taşıyor. O yüzden de Aaron Ramsey'nin kendini göstermek istediği bir turnuva olabilir bu. Daniel James belki Manchester United'ın o topa sahip olmak isteyen oyunu içerisinde her zaman çözüm olmadı. Çok fazla şans vermedi Solskjaer bu sezonuna ama ne olursa olsun alan bulabildiğinde, fırsat bulabildiğinde, belki dar alanda değil ama geniş alanda Bale'le birlikte, Harry Wilson'la birlikte çok şans yaratabilecek bir oyuncu. Bunun yanından Kiefer Moore'dan bahsettik. Aynı şekilde savunmada baktığınızda Chris Gunter gibi çok tecrübeli bir oyuncu var. Joey Rodon belki Mourinho'nun rotasyonu içerisinde sezon ilerledikçe arkalara doğru düştü ama sezon başında güvendiği bir isimdi. Swansea'dan gelen güvendiği bir isimdi. Chris Mepham aynı şekilde bu takımın üçlü savunması içerisinde bir role sahip. Onun yanında orta sahaya bakıyoruz. Aaron Ramsey'nin yanında Ethan Ampadu gibi iki yönlü oynayabilen bir oyuncu var. Yani hem üçlü savunma formasyonunda oynatabiliyorlar hem dörtlü savunma formasyonunda oynatabiliyorlar. Bunun yanında da dediğimiz gibi Ramsey'nin 10 numara kullanımı, Ethan Ampadu tarafından rahatlatılan Ramsey'nin 10 numara kullanımı eğer sağlığını bulabilirse Galler'i tehlikeli bir takım haline getirebilir. Yani baktığımızda 2016 sonrasında aslında Galler'in bu turnuvaya çok büyük umutlarla gelmediğini görüyoruz. 2016'daki gibi bir peri masalı beklentileri yok. Ama ne olursa olsun son 16'ya çıkabilecek, A grubunda ilk 3'e girebilecek, Türkiye gibi, İtalya gibi aslında bu grubun favorileri arasında yer alan takımlara sorun çıkarabilecek, birkaç saniyede çözüm üretebilen ve en azından ne olursa olsun Euro 2016'dan turnuva alışkanlığıyla gelen bir takım var. Yani 1958, 2016 çok güzel hikayeler yazmışlardı. 2020'de, yani Euro 2020'de dileriz bize karşı güzel bir hikaye yazmazlar ama ne olursa olsun Galler'e çok dikkat etmek gerektiği açık.